Hemen yan taraftaki aracımız Ford Focus sekiz yüz kırk bin T L'den satlık bir altı. Aracımız arkadaşlar benzinli bir araç ve L P G'li bir araç. Şu şekilde bilgilerini sizler de görebiliyorsunuz. sekiz yüz kırk bin yüz yetmiş yedi bin kilometrede bir araç. Değerlendirmek isteyen varsa lütfen ikinci el tek başta iletişime geçsin. Kozmetik olarak güzel arkadaşlar. Gerçekten araçlar kozmetik olarak güzel. Ama e, tabii ki bu güzelliği sizler değerlendireceksiniz. Biz ne kadar güzel desek de eksper şart. Her zaman eksper şart olarak görüyoruz. Mutlaka sizler değerlendirin. Aracımız Volkswagen Polo bu şekilde arkadaşlar. İkinci el tek başta satlık konumda. Aracın görüntü olarak güzel. Baktığımız zaman şu şekilde bilgileri burada. iki yüz iki bin kilometrede bir altı Comfort dizel bir araç arkadaşlar. altı yüz seksen beş bin T L'ye satlık konumda. Bizden göstermesi, sizden değerlendirmesi. Evet arkadaşlar, yine yeni bir aracımız bir milyon üç yüz altmış beş bin T L'den satlık konumda. Aracımız Seat Arona Seat bir nokta sıfır. Şöyle etiket bilgilerine baktığımızda Skoda Arona on dokuz bin kilometrede otomatik benzinli bir araç. Arkadaşlar değerlendirmek isteyen varsa lütfen aracı değerlendirsin. Kozmetik olarak da görüntü bu şekilde. Sizler aracı beğendiyseniz yüzeysel olarak buraya gelip ikinci el tek başta aracı çok fazla daha fazla inceleyebilirsiniz. Detaylı bilgiler alabilirsiniz. Boya durumu nedir ne değildir. Her ne kadar araçları bir bu şekilde göstersek de mutlaka aracın başına gelerek aracı sizler de canlı canlı görün. Evet, aracımız arkadaşlar Ford Focus bir altı dizel station wagon iki yüz otuz iki bin kilometrede dizel bir araç belirtmek istiyorum. Şu şekilde ne kadar görünüyor bilmiyorum ama size göstermek istiyorum. Sizler araç hakkında dediğim gibi daha fazla bilgiyi ikinci el tek baş arayarak, randevu alarak gelip araçları inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ford Focus olsun, e, Seat, e, Fiat, Polo, Focus, Fiorino, e, Civic, şuradaki Passat'ı çektik, B M W'yi çektik, Mini'yi çektik, Kia'yı çektik. Bu araçlar hakkında dediğim gibi arkadaşlar çok fazla bilgiyi e, tek baş ikinci eli arayarak e, sizler bilgi alacaksınız. E, yani boya değişen nedir, tramer nedir, kafanıza takılan ne varsa her şeyi sorabilirsiniz. Bir de arkadaşlar içeride birkaç araç daha var.
Arayarak Honda.
Onları da çekmek istiyorum.